Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün yine sürpriz bir ırkla karşınızdayım. Tabii ki sürprizimiz Brahmalar değil. Brahmaları soran arkadaşlar vardı ne oldu diye. Brahmalar duruyor arkadaşlar. Bakın şu arkadaki iri olana e, takipçilerimizden Kaan tavuk olduğunu söyledi. E, bana göre horoz bayağı yüksek bir hayvan. Hani bu kadar yüksek bir tavuk oluyor mu bilmiyorum ama yani o kadar yüksek bir tavuk oluyorsa <laughs> bayağı güzel bir tavuk yakalamışız demektir. Ee, ben bunların bir artı bir olduğunu düşünüyorum. Yani şöyle hangi hayvanla kıyaslayabiliriz? Bakın. Aynı mesafeden Lakenvelder'imiz. Tavuğumuz uyuyor. Heh, aç lan gözünü. Korkutma beni. Hayvanları iyileştirdik diyoruz. Durmadan bir hastalık çıkıyor sonra. Bakın şöyle kocaman bir hayvan arkadaşlar bu. Yani bu hayvanımız ben horozdur diye tahmin ediyorum. Daha ötme, işleme herhangi bir şey yok. Ee, tavuksa da bayağı <laughs> güzel bir tavuğumuz var demektir. Şimdi arkadaşlar hastalıklar artık toparlandı gibi. Bu spalarımız da bize alıştı iyice. Bunlar biliyorsunuz böyle yaklaştığında kendilerini duvardan duvara vuruyorlardı. Şöyle göstereyim. Bakın horozumuz yine hemen ürktü kaçtı. Bu toz yemde arkadaşlar hapşırık işi oluyor. Yani e, İbrahim de denedi. Toz yemi verdiğimiz an bir ciyaklıyorlar. Ben hayvanlar tekrar hasta oldu diye korkmuştum. Ama bir test yaptık. Yani yemi birden verince hayvanlar hapşırıyor. Şimdi cüce koşinlerimizde durumlar çok güzel. Yavrularda da bunlarda da. Bu anaç takımımızda bu hayvanımız kesin gurk oldu. Bunu gurka yatıracağız artık. Çünkü bakın şöyle yine bir test yapalım. Bu ya üç ya dördüncü gün arkadaşlar. Bakın. Böyle kızıyor bize. Yumurtalarını aldım ama yine de kalkmıyor. Bir gurk maceramız olacak arkadaşlar. Ona özel bir kasa yapacağız. Bu soğukta hayvanlarına bakabilmesi için. Bakalım becerebilecek mi? Dediğim gibi arkadaşlar bunlar daha yeni kılavuza başlayan hayvanlar. Bakın şöyle çok güzeller ama. <laughs> Korkmayın be. Bunlar da durumlar böyle. Şimdi Buradaki hayvanlarımıza bir yer yapacağız. Buradaki cüce koşinlerimize. Bunlar aslında buraya bayağı alıştılar. Ee, verimleri de güzel. Ya bunlara ayrı bir yer yapacağım ya da buraya bir tünek yapacağım artık. Büyüdüler, bakın horozu bayağı boyattı porselenlerin. Ee, şu da Blue Modet'in horozu yanındaki. Şu iki tanesi de onun hanımı. Ee, porselenlerde üç tane bayanı var bu adamımızın. Yani bunları ayrı bir yer yapıp bunları e, küçük bir kümeste dışarıda otlasınlar istiyorum. Daha yarkalar böyle özgür gezsinler istiyorum. E, havalar bayağı rüzgarlı. Bu ara hiç girişmedim o yüzden ama bunları herhalde önümüzdeki hafta böyle küçük bir kümes dışarıya O S B'den yapıp dışını membran yapacağım. Küçük de bir bahçeleri olacak. E, bunlar özgür gezecek. Buraya da e, size yarın göstereceğim ırkı almayı düşünüyorum. O ırk bayağı şaşırtıcı olacak arkadaşlar. Bakın limon brakellerimizde durumlar çok güzel. Bugün salla başımızın hasta olalı yaklaşık on altıncı günü olması lazım. Biliyorsunuz o soğuk karlarda olmuştu. Ee, şu an gayet güzel yürüyor. Ee, yemini suyunu içebiliyor. Ama buraya alırsam bu horoz onu rahatsız edecektir diye düşünüyorum. O yüzden biraz daha toparlamasını istiyorum. Ee, diğer horozumuz da şey, e, tavuğumuz da gözü köpüren tavuğumuzun da ikinci linkospektrini yaptım. İnşallah o da toparlayıp burada beş artı bir şeklinde devam edeceğiz. Bakın horozumuz bayağı büyüdü. Şu an hepsi eşeleniyor arkadaşlar. Bunları saldım bugün. Ee, <laughs> gayet keyiflilerdi. Bakın bu da burada eşeleniyor. Kızma bana. Bu sinirli bir horoz arkadaşlar, çaktırmıyor ama böyle şey yapınca bakın hemen dikleniyor. Ne kızıyorsun bana? Hanımlarına dokunmuyoruz. Seni seviyoruz. Şimdi bunların folluklarını arkadaşlar artık bakın şöyle plastik yumurtaları koydum. Burada da var. Çünkü e, yani özellikle şu tavuğumuz bayağı erişkin bir tavuk. İnşallah bir sürpriz yaparlar bize. Artık buraya geleli kaçıncı günleri? üç ya da dördüncü günleri arkadaşlar. Bir on gün sonra yumurta alırız diye düşünüyorum. Bakın bu silver gariplerim. İki tane daha bunların horozu var. Yedekte. Ee, onlardan buraya getirmeyeceğiz ama dediğim gibi tavuk bulursam buraya ilave yapacağım. Şu tavuğumuz e, horozundan daha büyük bir hayvan aslında ay olarak tahminim. Çünkü tavuğu ben çıkardım, horozu dışarıdan aldık arkadaşlar. E, bunlardan da üretim yapmaya başlamamız lazım. Şimdi gelelim sürpriz ırkımıza. Ben size bu kümesleri yaparken şöyle flaşımı da açacağım. Bıldırcınların yanına aldım şimdi. Ee, bu bıldırcınları buradan alacağım videodan sonra. Bakın flaşı açtım karanlık diye. Bunlar nedir?
Bunlar arkadaş, e, arkadaşlar e, Sabelpot, Black Modlet Sabelpot. Namı diğer siyah kar yağdı Sabelpot. Bakın biz bunları üç artı bir diye aldık. Ama gördüğünüz gibi iki tane ibiği çok net hayvanımız var. Yani şu an iki artı ikiler. Bunları aldığımız arkadaşlarla görüştük. Ee, inşallah bir tavuk daha gelecek. Bunlar arkadaşlar iki buçuk aylık hayvanlar. Küçük bir ırk olduğu için küçük görünüyor. Ama yarka diyeceğimiz hayvanlar. Şöyle bakayım, flaşı bir kapatayım. Heh, şöyle daha net. Karanlık diye flaşı yakmıştım ama. Hayvanlarımız bunlar. Burada dördüncü ırk olarak Sabelpot besleyeceğimi söylemiştim. Denk geldi, nasip oldu. Sabelpotumuzu da bizim Japonezlerin altına komşu ettik. Bu arada Japonezleri de e, güçlendiriyoruz arkadaşlar. Japonez takımlarımızı. E, Japonezleri çok seviyorum. Yumurtaları dölsüz çıktı. Kılavuz yumurtalarını attılar. E, ama yumurtalar dölsüz çıktı, makinedeki yumurtalar. Daha hiç yavrusunu almadık. Bir tanesi hatırlarsanız geçen çıkımda e, yarım gelişim olmuştu. Muhtemelen bu yumurtaları dolu çıkacaktır diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar yarın size beyaz rengini söyleyeyim. Beyaz çok değişik bir hayvan tanıtacağım. Ee, yani hiç aklımda olmayan, hani size devamlı söylüyorum, İspenç'tir, Trabzon gugulusu, e, Gerze, Sultan, yani yerli tavukları besleyeceğimi söylüyorum. Ama bu ırk daha önce söylediğim bir ırk değil. Ee, sürpriz oldu. Bu sabelpotları aldığım yerden aldım. Ee, onu da yarın inşallah veya öbür gün, yarın diğer grubu da gösterebiliriz. Yarın günlerden ne olacak bu videoyu izlediğinizde? Çarşamba. Evet, cuma günü de onu yayınlamış olalım. Evet, ırklarımızı arttırmaya devam ediyoruz. Bakın bıldırcınlarla da gayet güzel anlaştılar. Küçük hayvanlar oldukları için. Bakın buraya şöyle bir suluk koydum şimdilik. Nipeli hazır. Şöyle göstereyim arkadaşlar onu da. Şöyle üçlü nipel. Çanaklarını takmadım. Şimdi tangitledim bunu. Daha önce bahsediyordum ya, şuralardan kaçırıyordu. Daha takmadan hemen şuraları bir tangitledim. Ee, bunu hemen şurada köşeden bir punch açıp yukarıdaki hortumla bir T alıp otomatik suluklarını yapacağız. Yemlikleri biliyorsunuz arkadaşlar, şöyle bir sistem yapmıştım. İzlemeyenler için tekrar göstereyim. Bakın bu normal bizim küçük yemliğimiz. Şöyle toz yarka geliştirme yemi kullanıyoruz. Ee, şöyle bir klips yapmıştım. Bakın. Şöyle bir klipsi var. Şöyle açılıyor. Şuraya da bir tane vida tutturdum. Bakın şuraya şöyle takıyorum.
Bu yemlik küçük ırklarda dört beş gün en az gidiyor. Yani Japonez bir artı bir olduğu zaman bir hafta on gün gidiyor neredeyse. Durumlar öyle. Evet, Sabelpot, Sabelpot diyenler vardı. Bakın arkadaşlar, sizin Sabelpotları da getirdik. Allah'ın izniyle ee, yeni yere geçtiğimizde arkadaşlar çok farklı ırklar daha getireceğiz. Şimdi burada hayvanları getirip yer hazır olmadan eziyet etmek istemiyorum işin aslı. Zamanla ırklarımız artacaktır. Sabelpot'un renklerini ben çok seviyorum. Ee, diğer renklerini de yaparız. Ama hani burada dediğim gibi burada yerim yok artık. Ya bu kafeslerden yapıp e, yapacağız. Irkları arttıracağız ya da bekleyeceğiz. Yeni yere geçtiğimizde orada daha sistemli bir şekilde daha kalabalık takımlarla e, hayvan sayılarımızı arttıracağız ırklarımızla birlikte. Burada iki artı bir, üç artı bir yapıyorum genelde arkadaşlar. Çünkü küçük alanlar olduğu için sayıyı çok fazla arttırmıyorum. E, bunun horozunu geri gönderir miyiz bilmiyorum. E, belki göndermeyiz. Buraya bir tavuk daha ilave olacak ama. Yani üç artı iki yapabiliriz sabelpotları. Durumlar öyle. Umarım beğenmişsinizdir. Artık mühendisin çiftliğinde sabelpot ırkı da var. Black Modlet rengini seviyorum arkadaşlar, biliyorsunuz. Özellikle Black Modlet hayvan sahipleniyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalımıza destek olmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere.